Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Harry Potter yeni filmi oyununu oynayacağız. Tabi yapmayalım. Arkadaşlar gittim şimdi. Ben böyle babaya benziyorum arkadaşlar. Şimdi bunu alacağım. Bu benim küçüklük fotoğrafım.
Like ve like ve abone olmayı unutmayın.
Ve arkadaşım. Arkadaşımı bir yere sakladılar galiba. Bu benim arkadaşım, bu da benim. Arkadaşlar. Arkadaşlarımız fotoğrafı astık oraya. Şimdi böyle bekleyeceğiz galiba. İşte bu yeni, neydi bunun adı unuttum arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar evini girdi, bir tane güzel saklandı şerefsiz. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar gideceğim içine, Allah'ım lütfen bir şey olmasın. Arkadaşlar bunda dikkatli olmam lazım. Şimdi arkadaşlar diyor buna basın. Bastım işte. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımı daha bilmiyorum. Feneri alalım. Şimdi çektik kendimizi arkadaşlar.
Çekmedik.
Galiba çektik ama arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları aldım. Arkadaşlar e, bu beni yakalamaması lazım. Dikkatli olmam lazım arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar uyuyor şimdi. Ben onunla e, şey yapmam lazım. Düzgün düzgün. Arkadaşlar açılmıyor. Şimdi ben ne yapacağımı daha bilmiyorum. Arkadaşlar pencere var burada. Bunlar sahte ağaçlar. Şimdi ben gideyim bunu. Arkadaşlar bu benim evim. Allah kahretsin.
Oyunda biraz kötü.
Şu oku takip edeceğiz. Allah kahretsin, beni görecek. Arkadaşlar beni görecek, öleceğim. Geldi arkadaşlar. Arayacak şimdi benim. Ben dolaptayım ama. Kızdı şu anlık. Kapının ara kilitlendi arkadaşlar. Gitmediğini düşünüyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar dolaba saklan. Korktum bir an arkadaşlar. Şimdi geldi. Bu zaten kaplıydı. Bundan bahsetmemiştim. Arkadaşlar yani. Gidiyor arkadaşlar burada. Bunu ne, hangisini açacağım galiba? Üf, bir durun artık. Arkadaşlar saklandım. Allah kahretsin. Arkadaşlar beni yakaladı. Deli oldum. Param yok şu anlık. Camdan çıkalım arkadaşlar. Allah kahretsin be.
Oyunun da kalitesi çok kötü arkadaşlar.
Yalan söyle arkadaşlar. Yemin de billahi da öl ölmek istemiyorum.
Ya arkadaşlar. İnanmayın siz ona. Ne kadar iyi yani. Siz boş verebilirsiniz. Burada bir sayı yazıyor. Şu anlık okuyamam. Okumak istemiyor canım arkadaşlar. Arkadaşlar almak zorundayım ama almıyorum. Çünkü ben şu anlık bir şey yapıyorum. Hadi arkadaşlar ol da bir göreyim arkadaşlar. Arkadaşlar burayı ilk defa görüyorum. Şimdi bu benim oynadığım en güzel araba. Ben buyum, o da benim arkadaşım arkadaşlar. Arabamız giderdi ne güzel. Ben oynatırdım onu. Arkadaşlar gerçekte değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar beklemem lazım. Şimdiye kadar. Camdan çıkayım. Bu camı yapan mı? Hı. Ya. Arkadaşlar şimdi bunu alacağım. Basılı tut. Yani böyle. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu yapacağım. Hı. Arkadaş. Burası arkadaşlar. Uyuyor, Allah kahretsin. Oh be.
Yukarıya çık. Yukarıya çık. Yukarıya çık.
Arkadaşlar. Ne olur yakalanmayın. Arkadaşlar nasıl yapacağım? Arkadaşlar şimdi alabilirim onu galiba. Evet. Şimdi arkadaşlar o kapıyı açacağım. Diyor buradan. Çok eğlenceli kayıyorum sanki. Ben nerelere geldim arkadaşlar. Arkadaşlar çok korktum. Ama o notları bir gün alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada merdiven var.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Şimdi kapatacağım. Durun o notları. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar.
Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.